Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu videom kendimi tanıtıyorum isimli bir video olacak. Saçımdan görüyorsunuz zaten saçımı. Daha bugün kestirdim. Kendimi tanıtıyorum videosu. Benim ismim Mehmet Kaan Demirkan. Arkadaşlar, kapıyı kapatayım. Benim ismim Mehmet Kaan Demirkan. Sizin bildiğiniz gibi de Mehmet Oyunda biliyorsunuz zaten. Benim odam bu şekilde. Önceden arka plan olarak burayı çekiyordum. Ondan sonra kırmızı odayı çekmeye başladım. Hatta kırmızı odayı bir göstereyim size. Burası benim odam. Göstereceğim biraz. Anahtarı alıyorum. Anahtarı alalım. Tamam, burada kalsın. Gördüğünüz gibi benim çektiğim alanım. Bakın. Sizin bildiğiniz gibi böyle. Tabi burada şu anda şey olduğu için birazcık şunu birazcık itelim. Yani normalde buraya oturuyorum ve bu şekilde bildiğiniz gibi ben burada videomu çekiyorum. Arka plan bu şekilde. Bundan sonra burada bir sürü şey var. Hatta bakın, bir şey daha göstereceğim size bu odada. Bakın. Bu şurada gördüğünüz, bakın onu göstermedim. Ben de PlayStation 3 Slim var. Gördüğünüz gibi <laughs> PlayStation 3 Slim bu. Bakın. Bakın şurada yazıyor. Şu an ters olduğu için anlamıyorsunuz. PS3 yazıyor. Ama Slim 3. Bunda da bunun oyunları var. Hatta bakın. Minecraft. Sizin bildiğiniz oyunları söylüyorum. Kaçınız bilir, kaçınız bilmez. Last of Us.
Bakın bunu da bilir bazılarınız. Call of Duty. Bayağı bir. Benim en sevdiğim oyun. Şöyle yapalım. Battlefield böyle bir oyun var. Ve Minecraft arkadaşlar. Doğum günü vlog yakında geliyor. Doğum günüm 5 Kasım. Şu an doğum yılımı söyleyeceğim. Hazır mısın? Efendim. Buradayım. Şimdi doğum yılımı söyleyeceğim. 2015 5 Kasım. Yani doğum yılım bu. İsmini de biliyorsunuz. Mehmet Kaan Demirkan. Sizin bildiğiniz gibi. Şimdi bakın. Bakın. Nasıl göstersem. Ben geçen gün şurası düştü demiştim. Hatırlıyor musunuz? Tamam. Şu alan düştü bak. Şu alan düştü. Hatta bakın. Icardi. Burada Skibidiler var. Bakın pek gösterememiştim size. Bakın. Şu taraf hatta bak hala duruyor bakın. Şu taraf düştü. Hatta bakın burada bir şey var. Harry Potter'ın şeyi var burada. Bu mıknatıslı değil mi lan? Aynen mıknatıslı şeyi var burada. Böyle şey. Arkadaşlarım inanmayacak benim kanalımın olduğuna. Bakın şimdi. Belki bilmiyorum. Kanka Poyraz. Bu videoyu sen izliyorsan sana isteyeceğim. Bak şimdi.
Tuvalette yasağı var, girme oğlum.
Tamam, tuvalete girmeyeceğim zaten. Arkadaşlar siz bir iki dakika şurada bekleyin. Ben hemen geliyorum tamam. Baba ben şu anda kendimi tanıtıyorum. Gözükmüyor. Kamerayla çek. Anne ben şu anda kendimi tanıtıyorum. Burası mavi almış.
Şimdi bazılarınız inanmayacak. Şimdi ben okul daha kapanmadan önce size şöyle bir şey demiştim. Bizim sınıftan diyorum. Kanalıma abone olan bir kişiye el yapımı telefonu oyuncu kartı vereceğim demiştim. Gelin göstereceğim. Gelin göstereceğim. Bak şimdi. Bu arada burada Nerf'im var. Bakın. Bak bizim sınıftan inanmayanlar varsa al. Bak. Telefon. Ve dosyamın içindeydi bu. Bakın. Oyuncu kartları da burada. Bakın. Bakın. Galatasaraylı olana Icardi kartı, Fenerbahçeli'ye Ferdi Kadıoğlu, Beşiktaşlı'ya da Beşiktaş kartı bulamadığım için Haaland vereceğim. Bakın hatta buradaki uygulamaları sayayım size. Brawl Stars, Roblox, Minecraft, CapCut, Mobizen, YouTube, Snapchat, bu ne? Netflix, Spotify, Nextbox Obunga isimli, Red Ball, Geometry Lite, Stick War Legi, bunu bilenler vardır. Super VPN, bu Roblox kullanmak için bak. Şu Super VPN, Stick War, yani onu saydım. TikTok, WhatsApp, Among Us ve kişiler. Futbolcu kartını bakın burada. Ya söylemiyorum ben size. Ben size yalan söylemiyorum. Şu anda saati göstereceğim. Bakın hatta odamda bir şey daha göstermek istiyorum. Hey. Odamı göstermek istiyorum size. Benim önceden çekim yaptığım yer. Bakın. Burası. Rafadan Tayfa şey falan var. Burada Yozgat'tan geldik az önce. Kıyafetlerim var. Burada benim gardırobum var. Gördüğünüz gibi.
Burası dış. Karanlık olduğu için pek göremeyebilirsiniz. Burada benim oyuncağım var. Haydi. Burası benim oyuncak dolabım. Görüyorsunuz. Hatta bakın. Gerçek olması için size bir şey daha göstermek istiyorum. Arkadaşlarım inanmazsa. Arkadaşlarım hatırlar. Örümcek. Bu videoyu kaç kişi izler onu bilmiyorum ama yani bakacağız, bakacağız. Şu anda ışığı kapattım. Buranın ışığı niye yanıyor? Buranın ışığı neden yanıyor? Dur bir dakika. Buranın ışığını kapatmayı unutmuşum ben. Tamam, okey. Başka size ne gösterirsem bakayım. Bu da mı gösterdim, daha ne göstereceğim kardeşim? Başka nereye göstersem? Şunu göstereyim.
Bu saatte en son Samsunspor Altınordu maçını yönetmişti.
Bunu göstereceğim.
2 yıl önce.
Geç bunu da geç. Göstermeye gerek yok.
Yeni mücadelesiydi. Şimdi sol kanatta Zeki Yavru. Zeki.
Ne göstersem?
Taylan'a döndü.
Buradaki kitaplarımı göstereceğim.
Arka alana vurdu. Monte vurdu. Kaleci Mustafa.
Ben buradaki kitaplarımı göstereceğim. Evet. Burada bir sürü şey var çünkü. Kral Şakir kitabı. Görüyorsunuz. Özel yazıyor. İçi böyle.
Serkan. Nelson. Kaan Ayhan geriye dönmek istedi kafayla ama sağ çevrede yaptı yeter.
Ama kullanılmış. Yani böyle bir şey. Bunu kardeşim bozdu.
Bu arada Burak Kahramanoğlu arkadaşlarının kullanılmamasını istedi şu an için.
Bakın hamur mamur yapıştırmış burada. Bu böyleydi. Bunu böyle gördünüz. Böyle bir kitap. Okuma kitabı.
Yanına çağırdığı oyuncular var. Bennacer'in ayrılmasını istedi. Van Drongelen de konuşuyor şu anda.
Bu gemi ismiş. Baba bu şeymiş.
Sözlü bir uyarı ve aynı şekilde Barış Alper Yılmaz'a da bu ikiliyi uyardı.
Benim yediğim vitaminin şeyiymiş. Baksana. Bana yazıyor.
Maçın hakemi
Bir okuma kitabı.
Böyle
Şöyle görüyorsunuz.
böyle
Rick Van Drongelen.
İki tane aynı boyama kitabı.
Exxon TV Box
Bakın.
Göstereyim.
Ercan.
Şu şekilde zürafa, tren, balon, çocuk yani.
Bunu televizyona takalım mı? Şunu takalım mı? Bunu bana verir misin?
Çocuğa ben geçelim.
Kurtardı topu Mertens'ten.
Bunu televizyonun arkasına takalım.
Salı.
Emre
Burada bir şey yazıyor.
Ama istemiyorum.
Ben okula
Burada
Ercan sıyrıldı Sanchez'den.
gitmeyeceğim yazıyor burada. Bakın.
Orta şans arıyor ama
Ben
Ama ben televizyon izleyebilirim.
offside.
okula gitmeyeceğim yazıyor burada.
Mustafa Sönmez offside bayrağını kaldırdı.
Yapıyor.
Kardeşimin kağıtları, boş kağıt bunlar.
Bunu takayım mı?
No.
Şunu, bunu
Puzzle var.
Top alanda Van Drongelen
takayım mı?
Aslanım.
Bunu takayım artık.
Barış Alper arasındaki
Aslanım.
Böyle.
tartışma ve
Ama mi
Aslanım puzzle.
devamında
Mi'yi takalım mı?
Hatta yapayım
uyarı
Ekson senin
ben bunu.
Sarı kart var alanında.
olsun, Mi'yi box benim olsun.
Ben bunu bir yapayım hatta.
nedir? Ne somuz?
Zaten 2 dakikaya bitiyor.
Aa, bunu takayım mı?
O kadar kolay ki yapması.
4
Bunu
Evet,
maçında
takalım mı?
Exxon TV Boxes
3 golde pay sahibi Barış Alper Yılmaz.
Şunu şuraya takıyorum.
Bunu televizyona takalım mı?
2 gol 1 asistlik performansı var.
Hop, bunu buraya.
Exxon TV Boxes
Bugün de Samsun'da sahne aldı Barış Alper.
Zık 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 baba. Zor. Sizce bunu nereye koyacağım? Bence ben bunu buraya koyacağım. Bir yere koydum.
Bunu televizyona takalım mı?
2 dakikaya bittiği için hemen biter.
Van Drongelen, Emre,
Uzun sürmez. Arkadaşlar.
Exxon TV Boxes
taç atışı Galatasaray.
Buradan takalım, tamam mı?
Bunu nereye koyabilirim?
Kerem Demirbay. Barış Alper saklama çabasında araya giren Bennacer pas yerini bulmadı.
Aslan yazısı yok.
TV Boxes
Kerem Demirbay o bölgede mücadele sürüyor Barış Alper.
Aslanın yazısı yok lan. Tabi bazı parçalar eksik. Bunu biliyorum.
TV
Ali havalandırdı, savunma arkasına doğru yönlenmek istedi.
Şunu buraya koyacağız galiba.
Göktür'e indirdi Berkan, ardından son anda dokundu.
Şu şekilde yapayım bunu.
Victor Nelsson bir müdahale daha Nelsson'dan.
İnşallah ekran küçük gözükmez.
S
Hava topu mücadelesi Taylan indirdi.
Çünkü küçük gözükebiliyor bazen.
Ençem.
<clears throat>
Sanchez yerde. Oyunu durduruyor.
Gözükürse yayınlamayacağım bu videoyu.
Hakem durdurdu oyunu bu arada.
Zaten çıkmıyor. Yani izleyenler like atıp abone olmuyor.
Olivier Ntcham'ın faulü Davinson Sanchez'e.
Exxon TV Boxes buradayız. Exxon TV Boxes buradayız.
Bunu
Oğlum hepsini alayım ben o zaman.
buraya mı koyacağım?
Allah Allah ya.
Burada da
Tamam.
TV Boxes
Bunu şuraya koyacağıma göre
Samsunspor ve Galatasaray'ın yedek oyuncuları ev sahibi ekipte
Exxon TV Boxes
bunu şu şekilde yapıyorum.
Erten Dağlar, Moryké Fofana, Kingsley Schindler, Dimata ve Soner kadroda olmayan isimler.
Video 14 dakika olmuş bu arada. Bunu buraya koyacağım.
burada.
Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı, Sergio Oliveira, Hakim Ziyech.
Heh, bitti. Şöyle oldu.
Bennacer'den sol kanada Emre Kılınç aldı topu, iki rakibi kapattı.
Göstereyim. Şurada parçası eksik.
Döndü top. Ceza alanı içinde Victor Nelsson.
Aa, şunun arkasındaydı en son gördüğümde.
İzin vermiyor Ercan'a.
Bu şekilde. Yine boş kağıtlar ve bir Brawl Stars boyama seti.
Yine Ercan dokunuyor Emre. Ntcham ceza alanı içinde.
Gördüğünüz gibi.
Victor Nelsson mücadelesi Muslera.
Colt var burada. Görüyorsunuz seti.
Encan. Nelsson'dan sıyrılmak istedi ama başaramadı.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek. Frank. Kardeşim bunu şey yaptığı için tabii. Bakın o saçını en son ben boyamıştım. Kedi. Amber gözü gitmiş. Yani ben bu kadar gösterdim göstereceğimi.
Barış Alper. Jose. Kurtardı. İlkanlar arkandan. Tekrar geldi Mertens. Zeki aldı.
Bakın arkadaşlar.
Encan geriye. Bennacer.
Bakın arkadaşlar.
Jose.
Bu benim kardeşim.
Sefer Jose'nin pası. Bir pas Encan.
<laughs> Kaçıyor.
Ortaya döndü. Dokunuyor ama Kaan orada.
Gel.
Dönen top. Atak devam ediyor.
Hayır.
Uzak mesafe. Bennacer'in pası. Encan bıraktı. Kerem Aktürkoğlu.
Bakın arkadaşlar. Bu benim kardeşim.
Offside oldu. Bilerek hareket vermedi.
<laughs>
Mertens.
Kaçıyor şu anda.
Kurtardı topu rakibinden. Bennacer.
Gel Oskan.
Okan.
Gel. Bak Oskan. Bu benim kardeşim.
Baba. Bey.
Sanchez.
Bakın bu benim kardeşim.
Nelson. Oyuna girişi kazandırdı.
<laughs>
Kaan'a döndü. Barış Alper.
Baba böyle.
Neyse. Kitabımı göstereceğim.
Başından bu yana sürekli karşı karşıya Barış Alper. Van Drongelen ikilisi.
Buradan da göstereceğim.
Bennacer.
Oğlum bu neden mavi lan? Dur bir dakika. Arkadaşlar resmen parlamıyormuş şu. Neyse. Şurada değil şimdi. Tamam arkadaşlar. Kitabımı gösteriyorum. Hazır mısınız? 17 dakika olmuş. 17. Evet. <laughs> Freddy'nin Allah. Neyse şöyle göstereyim. Freddy'nin kitabı gördüğünüz gibi Gümüş Gözler. Bakın hatta Spinning Trap sahnesi. Spinning Trap'leme sahnesi. Bakın şimdi. Göstereceğim o sahne.
Bak şimdi sesini yapacağım. Bakın. Burada Springtrap Charlie'yi alıyor ve boğmaya çalışıyor. Ve Charlie de şurasını tık yaparak bunu öldürüyor. Öldürüyor, evet öldürüyor. <laughs> Ha, güm yazıyor. Aa, güm. Güm yazıyor. Mük göreceksiniz. Mük. Burada bunlar geliyor. Bakın hatta burada Freddy'nin şu ikisini de bulabilirsek alacağız. Anormaller. Dördüncü dolap. Hı. Neyse, bugün video bu kadar olsun. Eğer daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanala like atın. Abone olun. Kendinize bakın. Görüşürüz. Tamam mı? Hadi görüşürüz.